Süpermen, çizgi roman dünyasının en popüler kahramanı. Amerikalı DC Comics'in 1938 yılında yarattığı Süpermen ilk kez 1948'de beyaz perdeyle tanışıyor. Bir üflemesiyle alevler içinde yanan bir arabayı söndüren, bir bakışıyla binaların içini gören ve havada uçan süper kahramanın Yeşilçam'la tanışması 1979 yılına denk geliyor. Yönetmenliğini ve yapımcılığını Kunt Tulgar'ın yaptığı Süpermen Dönüyor filminde başka bir gezegenden geldiğini öğrenen gazeteci Tayfun, ailesiyle yaptığı konuşmadan sonra Süpermen olduğunu öğreniyor. Annesinden yolluk aldıktan sonra dünyayı kurtarmaya gidiyor. Süpermen'in uçtuğu sahneler teknik anlamda yetersiz kaldığı için ortaya trajikomik görüntüler çıkıyor. Süpermen'i uçurmak için kullanılan oyuncak bebek dikkat çekiyor. Kötü adamları yakalamak için koşmasıysa izleyenleri kahkahaya boğuyor.